Doping, sporcuların dayanıklılığını, gücünü, hızını veya toparlanma süresini yapay yollarla artırmak için dışarıdan ilaç, hormon, uyarıcı madde ya da yasaklı tıbbi uygulamalar kullanmasıdır.
Where's my notebook?
Dünya Anti-Doping Ajansı, her yıl güncel bir yasaklı madde listesi yayınlar ve bu maddelerin kullanımı uluslararası tüm spor dallarında yasaktır.
Down, write down your dreams.
Kısa vadede doping, kas gücünü ve dayanıklılığı artırabilir, yorgunluğu azaltabilir, antrenman sonrası toparlanmayı hızlandırabilir, konsantrasyon veya refleksler güçlendirebilir.
More silence. And now, it's time to go.
Ancak bu etkiler geçicidir ve ciddi sağlık riskleri taşır.
Journey to where I'm going is steady and still silent.
Doping, kalp ve damar hastalıkları, karaciğer ve böbrek hasarı, hormonal dengesizlik, psikolojik sorunlar, kısırlık, saç dökülmesi, sivilce artışı, sporculuk lisansının iptali gibi durumlara neden olabilir.
I gather my belongings and my clothes, my garments, my gloves, my socks, my heels.
Özetle, doping, kısa vadeli performans kazancı uğruna hem sağlığı hem de sporun dürüstlüğünü tehlikeye atan bir hiledir. Bunun gibi içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlamayı unutmayın.
The silence starts to break. I start to speak to myself and gauge how I feel. I put my clothes on.